Herkese burada bilhassa teşekkür etmek isterim. Ayrıca Çan ilçesinin altyapı sorununu bitirecek olan ve şu anda temelini atmak için toplandığımız kanalizasyon, yağmur suyu ve atık su arıtma tesisleri inşaatlarının Bursa Bölge Müdürlüğümüz ve belediyemiz çalışanları ile omuz omuza yürütülecek olması da bize ayrı bir gurur ve sevinç vermektedir. Çan ilçesi altyapı projesi kapsamında çeşitli çaplarda toplam elli kilometre kanalizasyon hattı, on üç kilometre yağmur suyu hatları mevcut olup, toplanacak atık suyun birinci etapta kırk bin kişilik, ikinci etapta altmış bin kişilik nüfusa hizmet edebilecek şekilde uzun havalandırmalı aktif çamur tipindeki arıtma tesisiyle arıtılması planlanmaktadır. Bu vesileyle şimdiden inşaatına başlanacak olan altyapı tesislerinin öncelikle Çan ilçesi halkına, belediyemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni eder, bölgem ve şahsım adına hepinizi saygı, sevgi ve şükranlarımla arz ederim.